Hoş geldiniz Ahmet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk kardeşim benim. Sen nasılsın?
Vallahi ben deyim Ahmet Bey, siz sormalı.
Eyvallah baba, nasılsın? Nargilem hazır değil mi?
Her zaman istediğiniz gibi.
Çift elma nasılsın?
Evet.
Seviyorum seni. O, o, o. Bu mekanda benden iyi halka atan varmış, doğru mu kardeş?
Mekan değil memlekette senden iyi hakikaten yok abim benim.
Senin kaşına gözün ondan adam ölür ha. Baba.
Eyvallah abim benim.
Kardeş sana ne diyeceğim? Şurada iki tane çıtı pıtı kız var. Onlar ne içiyor öyle değişik bir şey?
Latte içiyorlar abim benim.
Latte içiyorlar. Latte nedir lan?
Ya şimdiki neslin içtiği şeyler işte.
Baba onlara iki tane oralet söyle de sarı oralet olsun ama geldikleri yeri unutmasınlar ha baba.
Tamam abim benim. Oğlum oradan götür.
Ne dediler kardeş, beğendiler mi? Benim adı sana yaz abi, benim adı sana.
Abi.
Afiyet olsun kızlar. Bunlar niye gülüyor lan kardeş?
Abi yanlış anlama da sana götleriyle gülüyorlar.
Geldiklerinizi yere